Kara borsacılık, ihtikar. İhtikar, yiyecek maddeleri satın alıp fiyatları yükselsin diye saklamak demektir. İmam Ebu Yusuf'a göre sadece yiyeceklerde değil, bütün ihtiyaç maddelerinde ihtikar geçerlidir. İhtikar, tahrimen mekruh olup bunu yapan kimse Allah katında sorumludur. Kara borsacılık haksız bir kazanç yoludur. İhtikar da kırk günlük süre belirtilmesi dünyada yapılacak işlem itibariyledir. Yoksa halkın ihtiyacı olan malı az bir müddet olsa bile saklayıp halka zarar veren kimse günah işlemiş ve ahirette azabı hak etmiş olur. Kara borsacılık yapan, kendi menfaati için başkalarını zarara ve sıkıntıya sokan, içinde yaşadığı topluma zulüm ve haksızlık eden kimsedir. Dürüstlükle ve ahlaki değerlerle bağdaşmayan, din kardeşliği anlayışına ters düşen kara borsacılık ve vurgunculuk, Müslümana asla yakışmayan çirkin bir iş, kötü bir davranıştır. Kendi menfaati için başkalarının zarara uğramasını beklemek, biraz daha fazla kazanmak için toplumun sıkıntıya düşmesini arzu etmek ne fena huydur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların iç yüzünü şöyle açıklıyor. Kara borsacı ne kötü insandır. Ucuzluk olunca üzülür, pahalılık olunca sevinir. Bir hadisi şeriflerinde de malı piyasaya süren kazanır, saklayıp biriktiren lanetlenir buyurmuştur. İbn Mace, Ticaret altı. Peygamberimizin şu uyarılarına da dikkat edelim. Buyuruyor ki, kim kara borsacılık yaparsa o asidir, günahkardır. Müslim, Müsakat yüz otuz. Her kim Müslümanların yiyecekleri üzerine kara borsacılık yaparsa Allah onu cüzzam hastalığına müptela kılar ve onu iflas ettirir. İbn Mace, Ticaret altı. kırk gün ümmetimin yiyecek maddelerinde kara borsacılık yapan kimse, sonra bu kazancını sadaka olarak dağıtsa, onun bu sadakası kabul edilmez.